Bir şey olmaz. Neydi? Burası...
Başkan burası daha önce iki parçaydı. Buradan protokole giriliyordu. Yan taraf forma odası yapıldı.
Hatırlıyorum, çok iyi hatırlıyorum. Yok, çok iyi hatırlıyorum. Yani
Peki ışık var. Bir kapıyı açmışlar.
evet, oradan da bir kapı açmışlar. Tüyü bitmemiş yetimin hakkı diye konuşanlar işte nasıl <coughs> falan ediyorlar. Onu en iyi gösteren görüntüler. Her şeyin lüks ve gösteriş üzerine olduğunu gösteren. Yani bunlar hiç Diyarbakır'ın gecekondu yerlerine gitmemişler. Bunlar yoksulların halinden anlamazlar. Ahmet'in halinden anlamazlar. Hele bakın. Şuna bakın ya. Yani. Burası başkanın özel banyosu olsa gerek.
Yani daha önce depoydu başkanım burası.
Tabii tabii burası depoydu. Bizim kabul yerlerimizden birisiydi. Yani yazık. Talan ve israfın en iyi göstergeleri bu.